Tuina M.Ö. 2000 senesinde Çin'de bir tedavi yöntemi olarak uygulanmaktadır. Aslında bugün geleneksel sağaltım sanatlarından biri olarak kabul edilip alternatif tıbba da bir yön verdiği için tuina masajı belirli hastalıkların tedavisinde kullanılabilmektedir. Ancak tuina masajının en büyük özelliği ofis masajı gibi sandalye üzerinden elbiseyle ve yağ kullanmadan yapıldığı için tuina masajı boyun, omuz, sırt rahatsızlıkları, gün içerisinde sürekli ofiste çalışan insanların meslek hastalığı dediğimiz klavye üzerinde çok fazla tuşlara dokunmaktan boyun omuz bölgelerinde oluşan spazmları gidermek için kullanılan bir yöntemdir. Tuina masajı için en önemli detay kişinin 10-15 dakika kendine ayırdığı bir formatta yaklaşık 15 dakikalık seanslarla ofis masajı şeklinde masaj yaptırırsa günlük formunu daha iyi yakalayacağı, boyun omuz ağrılarından kurtulacağı, aynı zamanda da bu formatta kendini hem tedavi eden, hem sağlıklı yaşayan, hem de günlük vermiş olduğu yaşamın streslerinden ve zorluklarından arındıran bir yöntem olarak çalışmalarını gösterecektir.